Selam Duru.
Merhaba baba.
Bugün ne yapıyorsun bakalım?
İyiyim. Bugün bu kumbarayla bir şey yapacağız.
Kumbara mı? Bakalım bakalım.
Ben ben ben. Bu çok ağır bir kumbara.
Doldurdun mu sen bunu?
Evet. Altı gün bekledim ve bugün çekiç elinde kıracağız. Kım.
Altı, altı gün mü ay mı?
Altı gün. Ve
Ay olmasın o.
ay bilmiyorum.
<laughs> Yani uzun bir süre bekledik değil mi bu kumbara dolsun diye?
Evet ama sonra biriktirdik, biriktirdik. Daha çok ağır oldu ve babam onu zor zor taşıdı, buraya koydu. Ben de bunu yaydım ve şimdi kırma günü gecede kırıyoruz.
Evet.
Ama bu ikinci videoyu da şimdi çıkacağız bu videodan sonra.
Peki ne yapacaksın bu kumbaradakilerle?
İstediğim şeyi alacağım büyüyünce.
Ne alacaksın?
Ve karar vereceğim işte.
Tamam bakalım. Hadi kırmaya geçelim o zaman.
Ben kırmayacağım, babam kıracak. Ben tutacağım.
Beraber kıralım. Olur mu?
Ama ben korkuyorum.
Korkmak yok.
Ya benim gözüme gelirse?
Gelmez gelmez.
Gelir mi bilmiyorum. Kırınca anlayacağız.
Tamam. Hadi kırmaya geçelim şimdi.
Ama o zaman ben tutayım onu. Arkadaşlar babamı da gördünüz.
Benim geldi.
Evet.
<laughs> Hadi Duru nasıl kıralım bunu?
İşte.
Böyle yanından mı kıralım? Üstünden mi kıralım?
Bence üstünden. Ama ben ilk önce onu ne yapacağım?
Heyecan. Ne yapacağım?
Böyle bakacağım.
Tamam.
Böyle vura vura.
Duru peki heyecanlı mısın?
Heyecanlı hem de içimde çok güzel bir his var.
Ha? Hadi gel bakalım yanıma, beraber kıralım.
İlk önce ben bir şöyle yapayım da.
Tamam.
Kendim kıracağım valla.
Bence bu parayı attığımız yerden yardım alalım Duru.
Tamam ama valla arkadaşlar ben kendim kıracağım.
Tamam mı? Ha? Hadi gel bakalım. Gel yanıma. Yanıma gel.
Evet arkadaşlar kumbaramızı kırdık. Biraz çatladı.
Evet, şimdi ne yapacağız Duru?
İçindekileri sayacağız.
Bakalım kaç para çıkacak değil mi?
Ama arkadaşlar şunu göstereyim, şu kocaman bir beş.
Evet.
Bazı büyük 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 paralarda birileri gösteriyor. Göstereyim şöyle.
Duru bence bunları sayalım.
Evet.
Sonra videoya devam edelim. Tamam?
Tamam ama benim oyuncaklarımı da gösterelim ne olur.
Tamam.
Arkadaşlar bakın.
Evet arkadaşlar, biz kumbaramızı kırdık ve içindekileri saydık ve içinden altı yüz bir çıktı. Ve kanallarımıza abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Kocaman kalpler ve görüşürüz.
Duru, bir şey daha ekleyelim.
Ne?
Biz biriktirmeye devam edeceğiz yine, değil mi?
Evet. Edeceğiz. Görüşürüz. Bu arada bizim üçüncü kumbaramız da var. Göstereyim size.
<laughs> Hadi göster bakalım, gel.
İşte. Ta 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 tam.
Evet, yani biriktireceğimiz kumbara bu değil mi?
Evet, için içindekileri bu deliğe sokacağız ve yapacağız. Ve tekrar görüşürüz. Ve tekrar kocaman kalp. Çok kocaman öpücük. Öpücüğün içinde çok öpücük var. Görüşürüz.